Herkese merhaba arkadaşlar. Afet Bilgi Sistemleri ve Haberleşme dersinin 13. haftasında beraberiz. Afet yönetiminde uzaktan algılamanın kullanımı konusuna devam ediyoruz. Afet yönetiminde uzaktan algılama konusundaki ihtiyaçlar, avantajlar ve dezavantajlar. Afetlere hazırlıklı olmak ve etkili müdahale edebilmek için araştırılması ve geliştirilmesi gereken birçok konu mevcuttur. Çünkü her afet türü kendi içinde ayrı ayrı uzmanlık ister. Bu noktada özellikle afet analizleri konusunda uzaktan algılama ile ilgili veri temini, işletme algoritmalarını geliştirme ve kullanma, sonuç ürünler oluşturma konularında çalışan operasyonel çalışmacı sayısının artması gerekmektedir. Görüntü ve radar sinyali işleme konularında bilgi birikimine sahip araştırmacı ve mühendisler afet analizi çalışmalarına kazandırılmalıdır. Ayrıca afet yönetiminde uzaktan algılama ürünlerinde olan talebin artması özellikle karar verici konumundaki çalışanların bu konuya ilgilerinin artmasını da gerektirmektedir. Dolayısıyla afet yönetiminde uzaktan algılama kullanımı konusunda talebi yaratacak şekilde karar verici ve kamuoyunun ilgisini çekici çalışmalar gerçekleştirilmeli, arzı karşılamak için de yetişmiş insan kaynağına sahip olunmalıdır.
Afet analizinde üniversiteler, yerel yönetimler ve ilgili afet kapsamında alan bilgisi olan kurumlar arası işbirliği çok önemlidir. Afet yönetiminde uzaktan algılama konusunda ürünler oluşturabilme için ihtiyaç duyulan en önemli yetenekler 3 ana grupta toplanabilir. Veri temini konusunda uzmanlaşmak, afetin türüne, gerçekleştiği konuma, meteorolojik koşullara bağlı olarak algılayıcılığa sahip platformdan ne kadar alanı kapsayacak şekilde ve ne tür veri temin edebileceğini saptama, görüntü işleme ve analizi konusunda algoritma, yazılım, donanım kullanımı ve tercih edebilecek pratik yaklaşımlara hakim olmak, sonuç ürününü oluşturmak, raporlamak ve sunmak şeklindedir. Bu üç ana başlık afet öncesi, sırası ve sonrasında yürütülmesi gereken iş ve işlemlerin ana başlıklarını tamamen kapsamaktadır. Özellikle Türkiye'de meydana gelen ve toplu zararın oluşmasına sebep olan en önemli afet türlerinden biri depremdir. Afet öncesi ve afet sonrası deprem ile ilgili çalışmalarda en çok kullanılan uzaktan algılama verileri optik, SAR ve termal algılayıcıların ürettikleridir. Önce Göktürk 2'nin sonra da Göktürk 1'in fırlatışıyla Türkiye artık 2,5 metre ve 50 santimetre çözünürlüğü olan optik yer gözlem uydularına sahip olmuştur. Bu uydu öncelikli alan olarak belirtilmiş nesne seviyesinde hasar tespiti için yeterince yüksek çözünürlüğe sahiptir. Bunun yanı sıra SAR algılayıcısına sahip Göktürk 3 uydusunun da geliştirilmesi ve yörüngeye atılması deprem çalışmalarında kullanılan milli algılayıcı uydu eksikliğimizi büyük ölçüde kapatacaktır. Ayrıca bu algılayıcıların İHA platformlarına uyarlanması son derece önemlidir. Çünkü acil ve isteğe bağlı olarak veri sağlamada İHA platformlarının kullanımı genellikle daha uygun olabilmektedir. Uydular geniş bir alanı hızlıca analiz etmek için kullanışlı olmalarına karşın yörüngeyi dolaştıkları dönem yeryüzündeki aynı noktadan tekrar görüntü alınabilmesi için geçen zaman, örneğin 5 günde bir gibi olan süre veri alınabildiği zamanı kısıtlamaktadır.
Afet yönetiminde uzaktan algılamanın en çok kullanıldığı alanlardan biri hızlı, etkin ve etkili müdahaledir. Bu sebeple de mevcut teknolojilerin azami düzeyde kullanılması, can kaybının en aza indirilmesini mümkün kılabilmektedir. Günümüzde uydu teknolojileri afetlerde kullanılan çok önemli bir veri kaynağıdır. Fakat her sistemde olduğu gibi uydu sistemlerinde de bazı kısıtlamalar mevcuttur. Örneğin havanın kapalı ve ya da bulutlu olduğu dönemlerde veya gece saatlerinde pasif elektrooptik algılayıcılar yetersiz kalmaktadır. Hava koşullarının kısıtlayıcı etkilerinden dolayı hava açıncaya kadar görüntü temininde gecikmeler olabilmektedir. Bu noktada farklı algılayıcılara sahip İHA'lar afetlerle ilgili çalışmalarda önem kazanmaktadır. Örneğin mini İHA'lar heyelan, kaya düşmesi gibi kısıtlı alanları etkileyen yerel afet olaylarında ya da hasarın hızlı analizinde, taktik İHA'lar ise termal ve SAR algılayıcılarıyla farklı koşullarda görüntü almak için kullanılabilir. Yüksek irtifa İHA'lar geniş bölgelerin taranması için kullanılmalıdır. Ülkemizde mini İHA üretimi için çalışmalar yürütülmekte, çeşitlilik yavaş yavaş artmaktadır. Diğer yandan yetersiz ışık olduğu durumlarda termal ve SAR algılayıcıları iyice öne çıkmaktadır. Ayrıca SAR algılayıcıları bulutlardan da etkilenmekte, havanın kapalı olduğu ve yağış olduğu durumlarda bile veri alabilmektedir. Her ne kadar SAR veya termal algılayıcılar hava koşullarından daha az etkilenen algılayıcılar olsalar dahi bunlardan alınan verileri işlemek için kullanılan algoritmalar elektrooptik görüntü işleme algoritmaları kadar olgun ve kullanımı yaygın değildirler. Ayrıca elektrooptik veriler uydu ve hava fotoğrafı olarak daha kolay elde edilebilmektedir. SAR görüntüleri ile ilgili başka bir kısıt bu verileri yorumlamak için çalışacak görüntü kıymetlendirme personelinin eksikliğidir. Afet sonrasında değişiklik tespiti çalışmalarında kullanılan veri tipleri incelendiğinde hem elektrooptik hem de SAR görüntülerinin kullanıldığı dikkat çekmektedir. Yıkılan yapıların otomatik olarak tespitinde SAR görüntülerinden faydalanabileceği yönünde literatürde çalışmalar mevcut olsa da dünyada operasyonel olarak kullanımı çok yeni bir konudur.
Ülkemizde afetlerde uzaktan algılama görüntülerinin kullanımları sınırlı bir çerçevede gerçekleşmektedir. Uzaktan algılama verilerinin afet öncesi ve sonrasında işlenmesi ve kıymetlendirilmesi ile ilgili olarak araştırmalar devam etmektedir. Hızla gelişen teknoloji ve veri çeşitliliği afet analizi konularında yeni algoritma ve yaklaşımların ortaya çıkmasını sağlamakta ya da gerektirmektedir. Ancak ücretsiz, süratle ulaşılan veri kaynakları halen kısıtlıdır. Ticari verilerin ise maliyeti yüksektir. Görüntü kaynaştırma gibi çoklu veri ihtiyacı olan bir alanda aynı bölgenin aynı uydudan çekilmiş, zamanlaması yakın görüntüleri bulmak halen zor bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu gerçekler kendi milli veri kaynaklarımızın, yani uydu ve İHA platformlarının ve algılayıcılarımızın geliştirilmesini son derece önemli kılmaktadır. Yeterli veri ve algılayıcı desteği sağlanmadan etkili uzaktan algılama temelli çözüm ve algoritmaların geliştirilmesi yeterli olmamakta, geçerli modeller üretilebilmesi için çeşitli durumları kapsayacak, mümkünse farklı algılayıcı sistemlerinde çok sayıda veri, araştırmacıların doğru sonuçlar elde etmeleri için ihtiyaç olarak ortaya çıkmaktadır. Uydu platformlu uzaktan algılama sistemlerinin avantajları kısaca şu şekilde sıralanabilir. Görüntü elde ederek yorumlama süresi arazi çalışmalarına göreceli olarak hızlıdır. Büyük alanları tararken maliyeti düşüktür. Görüntüler sayısal formatta ve çok bantlı olabildiği için gözün ayırt edemeyeceği ayrıntılar yakalanabilir. Dünyanın her yeri için elde edilebilir. Araziye kısa aralıklarla gidip veri toplamakla karşılaştırıldığında sık ve güncel görüntülerle güncel bilgiler elde edilebilir. Bazı afetler için uzaktan algılamada kullanılan algılayıcıların kullanım durumları, avantajları ya da kısıtları ile ilgili özet bilgiler aşağıda listelenmiştir. Sel afeti gerçekleştiğinde afet anındaki hava şartlarından dolayı elektrooptik algılayıcılara sahip uydular ile veri temini genellikle güçleşmektedir.
Heyelanlarda havanın bulutlu olma ihtimaline karşı SAR verisinin kullanılması uygun olabilir. Ayrıca heyelan afetinde uzamsal yani yersel çözünürlük de önem arz etmektedir. Kar yağışı ve kar fırtınaları çığ oluşumundaki en büyük neden olduğundan incelenecek bölgelerde düzgün ve kesintisiz şekilde meteorolojik ölçümlerin yapılabilmesi büyük önem taşımaktadır. Yangınlarda uydu görüntülerinin kullanımı oldukça önemli katkı sağlamaktadır. Çok geniş alanlardan çok sık olarak görüntü alabilen uydular ile özellikle termal bantların kullanımıyla yangınların hızlı şekilde tespit edilebilmesi mümkün olmaktadır. Yangın sonrasında yapılacak analizler için Landsat 7-8, Sentinel-2, Göktürk 2 ve benzeri pek çok elektrooptik uydu görüntüsünden yararlanılabilmektedir. Meteoroloji uyduları yangınların ve büyük ölçekli dumanların tespit edilmesinde kullanılmaktadır. Endüstriyel kazalarda uzaktan algılamanın kullanımı özellikle afet anı ve sonrasında geniş bölgeler için hızlı ve daha az maliyetli bilgi edinebilmek için kullanılmaktadır. Açık maden işletmelerindeki kazalar sonrası yüzey deformasyonu ya da denizde meydana gelen yakıt petrol sızıntıları için de SAR görüntülerinin kullanımı yaygındır. Fırtınalar ve hortumların gerçekleştiği afet olayları son yıllarda ülkemizde de artmaktadır. Meteorolojik verilerin iyi yorumlanması bu konuda yapılan modelleme ve benzetim çalışmalarına bağlıdır. Özellikle meteorolojik uydulardan yakın gerçek zamanlı gerçekleşmekte olan yağış ve gerçekleşecek olan yağış tahminlerini sunan yakın gerçek zamanlı erken uyarı sistemlerinin kullanımı artmaktadır. Mülteci akını ya da bir afetten sonra ortaya çıkan geçici barınma ihtiyacı nedeniyle oluşturulan kampların uzaktan algılama yöntemleri kullanılarak incelenmesi konusunda yapılan çalışmalar değerlendirildiğinde bölgenin haritalanması, kamp sınırları, kamp içerisindeki yapılar, sokak ağları ve benzeri, haritalandırması sonrası istatistiki bilgilerin çıkarılması, nüfus tahmini, nüfus yoğunluğu, yapı yoğunluğu ve benzeri gibi kamp bölgesinin üç boyutlu görüntülenmesi ve oluşturulan kampın çevreye olan etkilerinin araştırılması, yeşil alan değişimi, insan ve gıda güvenliği ve benzeri mümkündür.
Özellikle kamp sınırlarının çıkarılması, kamp içerisindeki yapıların ve sokak bağlantılarının bulunması ve yapı sayısı çalışmalarında yüksek çözünürlüklü optik uydu görüntüleri yeterli olmaktadır. Tsunami ile ilgili çalışmalara bakıldığında genellikle kullanılan yöntemler değişim tespiti ile ilgilidir. Bu aşamada özellikle elektrooptik algılayıcılardan faydalanılarak tsunami öncesi ve sonrası alınan görüntüler otomatik olarak ya da operatör tarafından değerlendirilmektedir. Kuraklık ve kıtlık analizinde uzaktan algılama yöntemlerinde kullanmak üzere birçok çeşit algılayıcıya sahip meteorolojinin ve iklimin takibi amacıyla gerçekleştirilmiş olan uydular kullanılmaktadır. Türkiye'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü EUMETSAT'a üyedir. Böylece Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Avrupa Meteoroloji Uydu verilerine erişim hakkı bulunmaktadır. Orman yangınlarında yanan noktaların, kaybolan kişileri ararken ısı kaynaklarının tespiti için termal kızılötesi bant ve su birikintilerinin tespiti için görünür yakın kızılötesi veya kısa dalga yakın kızılötesi bantlar kullanılmaktadır. Evet, konu özetine bakacak olursak, ilk olarak afet yönetiminde uzaktan algılama ve ilgili temel kavramları özetleyelim. Uzaktan algılama, yer ile bir bağlantı olmaksızın uzaktan yere ait çeşitli verilerin elde edilmesidir. Özellikle afet çalışmalarında afetin etkili olduğu sahanın ve etkilerinin tespiti konularında uzaktan algılama yöntemi ile elde edilmiş veriler kullanılmaktadır. Uydu görüntüsü ve hava fotoğrafları sadece afet sonrası ile ilgili çalışmalar için kullanılmaz. Günümüzde uzaktan algılama teknolojileri afet yönetiminin her aşamasına katkı sağlayabilmektedir. Risk azaltma aşamasında afet tehlike ve risklerini belirlemek için farklı afet türlerine ait envanter, tehlike ve risk haritaları hazırlanırken ilk faydalanılan kaynak uydu görüntüleri ve hava fotoğraflarıdır. Afete hazırlık aşamasında gözlem ve erken uyarı sistemlerinde, örneğin fırtınaları, şiddetli yağışları, orman yangınlarını ve gelişim yönlerini saptamak ve karar vericileri uyarmak, uzaktan algılama teknolojilerinden yararlanılmaktadır. Müdahale aşamasında afetin etkilediği alan, ön hasar tespit, tahliye güzergahlarının belirlenmesi ve olası ikincil afetlere yönelik risk değerlendirme yapılabilmekte, özellikle arama kurtarma çalışmaları yönlendirilmektedir.
Afet sonrası iyileştirme aşamasında uzaktan algılama yöntemleriyle afet esnasında zarar görmüş olan alanlar, yapılar tespit edilebilir, geçici barınma alanları planlanabilir, kalıcı barınma için yer seçiminde faydalanabilir ve yeniden yapılanma aşamasında afet konutlarının yapım süreci izlenebilir. Görüldüğü gibi uzaktan algılama yöntemleri bir afetin her aşamasında faydalı ürün ve sonuçlar üretilebilmektedir. Uyduların ve hava platformlarının taşıyabileceği iki tür algılayıcı vardır. Elektrooptik algılayıcıların gün ışığına bağımlı olması, bu tip algılayıcıların yalnızca çok iyi aydınlanma şartlarında iyi görüntü alabilmesine neden olmaktadır. Elektrooptik algılayıcılar karşılaştırıldığında çekim şartlarının esnekliği bakımından SAR daha avantajlı görünürken, görüntülerin görsel olarak yorumlama kolaylığı bakımından elektrooptik verisinin daha avantajlı olduğu söylenebilir. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Bir sonraki hafta veri temini, görüntü işleme ve kıymetlendirme konusunu özetleyerek dersimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.